Herkese merhaba. Benim adım Lee Jong-ho. Ben bir yönetmenim ve otuz yıldan fazla bir süredir hayatımı adadım. Yaşlıların kronik ağrılarından, ameliyata veya ağır ilaçlara başvurmadan kurtulmalarına yardımcı olmak. Sırt ağrısıyla uyanıyorsanız, merdiven çıkarken dizinizde ağrı varsa veya geceyi dönüp durarak geçiriyorsanız ve omuzlarınız dinlenmenizi engellediği için yatakta dönüp duruyorsanız, beni dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. Yaş ilerledikçe bu ağrıların kaçınılmaz olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak ben size bunun böyle olmadığını göstermek için buradayım. Aslında seksenli ve doksanlı yaşlardaki kadın ve erkeklerin ağrılarından kurtulup rahatça hareket ettiklerini gördüm. Tüm bunlar günde sadece beş dakikanızı ayırarak basit bir yöntemle mümkün. Daegu'dan yetmiş sekiz yaşındaki Kim Yang-soo ile tanıştığımı hala hatırlıyorum. on yıldan fazla bir süredir bel fıtığı rahatsızlığı yaşıyordu. Doktorları ameliyat önermişti ama riskler ve komplikasyonlar konusunda tedirgindi. Size tanıtacağım yöntemi denedikten sonra iki ay içinde sırtının yeni gibi hissettiğini söyledi. Bugün her gün torunuyla parkta yürüyüş yapıyor. Eskiden merdiven çıkmanın dağa tırmanmaya benzediğini söylerdi ama bugün artık basamakları fark etmiyor bile. İzlediği rutin aslında oldukça basit. Hiçbir karmaşık makine yok. Pahalı haplar yok. Sadece evde otururken veya uzanırken uygulayabileceğiniz birkaç hedefli teknik var. Bugün vücudunuzda doğru şekilde uyarıldığında ağrıyı hafifletebilecek üç sihirli noktayı ortaya çıkaracağım. Çok uzun sürmeyecek ve ihtiyacınız olan tek şey elleriniz ya da sizin için daha kolay olacaksa küçük bir top. Atürk'ün çok önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Bu videonun sonunda ayrıca yatmadan hemen önce uygulayabileceğiniz ve ağrıyı daha da azaltacak özel bir üç dakikalık yöntemi de paylaşacağım. Bu yatmadan önceki rutin, bu üç nokta üzerinde çalışmayla birleştiğinde, yıllarca süren sürekli acılardan sonra sayısız insanın nihayet huzur içinde uyumasına yardımcı oldu.
Sizi bu tekniklerle tanıştırmadan önce kendinize bir söz vermenizi istiyorum. Bunları iki hafta boyunca ara vermeden deneyin. Birçok kişi bunu bir iki kez deniyor, anında bir mucize görmüyor ve işe yaramadığı sonucuna varıyor. Ama yıllar içinde gelişen acılar bir anda ortadan kalkmayacak. En azından iki hafta, ideal olarak bir ay boyunca denemeye karar verirseniz, bu küçük hareketlerin nasıl büyük gelişmelere yol açabileceğini görmeye başlayacaksınız. İlk başta rahatlama çok az gibi görünse bile ısrarcı olun. Yıllar boyunca binlerce yaşlı insanın sadece bu belirli bölgelere her gün masaj yaparak kademeli ama gerçek ilerleme kaydettiğini gördüm. İlk sihirli nokta uyluklarınızın ön kısmıdır. Bazıları buna bacağın diz üstündeki düz kısmı der. Diz kapağınızın üstünden yukarıya doğru yaklaşık on beş santimetrelik, kabaca elinizin genişliği bir mesafeyi ölçerseniz, kalçanıza doğru odaklanmanız gereken bölge burasıdır. Size Gyeongnam eyaletinin Jinju kentinden yetmiş dört yaşındaki Kim Yong-seon isimli bir kadının hikayesini anlatayım. Omuz ağrısı o kadar şiddetliydi ki kollarını kaldırmak bile onun için korkutucu bir görev gibi görünüyordu. Ali, eğri, oturmak belinin alt kısmında rahatsızlık yaratıyor, merdiven inip çıkarken dizleri ağrıyordu. Hastaneye her gittiğinde ya da ilaç aldığında içinde bir umut dalgası hissettiğini, ancak bu rahatlamanın asla kalıcı olmadığını anlattı. Daha sonra bu basit uyluk kası masajını keşfetti. Her gün en sevdiğiniz T V programını izlerken beş dakika boyunca bacaklarının ön tarafındaki on beş santimlik bölgeyi nazikçe masaj yaptı. Bir ay sonra bambaşka bir hale geldi. Ağrısı o kadar azaldı ki yerel yaşlılar merkezinde masa tenisi oynayabiliyordu. Bir zamanlar en ufak fiziksel hareketten bile korkan biri için dikkate değer bir dönüşüm.
Bu uyluk masajı nasıl yapılır? Rahat bir koltuğa oturun. Şık bir uzanma koltuğuna ihtiyacınız yok. Herhangi bir sabit sandalye işinizi görecektir. Ellerinizi, parmaklarınız uyluklarınızın ön kısmını doğal bir şekilde kavrayacak şekilde yerleştirin. Dizinizin bir el genişliğinde yukarısından uyluğunuzun yarısına kadar yavaşça yukarı aşağı ovalayın. Hafif bir ağrı hissediyorsanız ama aynı zamanda bir rahatlama hissediyorsanız, bu genellikle doğru basınçtır. İki bacak arasında dönüşümlü olarak çalışın ve toplamda üç ila beş dakika kadar zaman ayırın. Bunu televizyondaki bir reklam arası gibi düşünün. Bazı kişiler bu egzersizi düzenli yaptıktan sonra diz ve bel ağrılarının yarı yarıya azaldığını bildirmiştir. Yongcheonsi'den seksen iki yaşındaki Park Malsun isimli kadın, her zamanki ilaçlarını artık almasına gerek olmadığını fark etti. Ve Daejeon'dan yetmiş altı yaşındaki Lee Sang-ho sonunda bastonsuz yaşayabildi. Bunun işe yaramasının başlıca nedenlerinden biri, uyluğun ön tarafındaki bu kasların omurga, pelvis ve bacakların genel dengesine katkıda bulunur. Bu kaslar gergin olduğunda her şeyi hizasından çıkarır ve sırtta, dizlerde ve hatta omuzlarda ağrıya yol açar. Masaj yaparak ve hafifçe gevşeterek daha iyi bir duruşa kavuşabilir ve bu ağrılardan kurtulabilirsiniz. Sonuçlar bir gecede çarpıcı olmayabilir, ancak gün geçtikçe değişiklikleri fark edeceksiniz. Daha az sertlik, daha kolay hareket etme ve çoğu durumda uyandığınızda daha az ağrı. Eğer sırtınız hala sertse veya yürürken dengesizlik hissediyorsanız, ısrarcı olmanızı öneririm. Aslında ikinci sihirli nokta genellikle oyunu gerçekten değiştiren noktadır. Özellikle omurga ağrısı veya denge problemi yaşayan kişiler için. Ayak tabanının tam ortasında yer alır. Ayaklar vücudun temelidir. Ancak ağrımaya başlayana kadar onları görmezden gelme eğilimindeyiz. Bazı insanlar o kadar uzun süredir topallıyor ki artık doğal bir şekilde nasıl yürüyeceklerini hatırlamıyorlar. Busan'ın Haeundae kentinde yaşayan altmış dokuz yaşındaki Lee Geumja adlı kadını örnek alalım.
Ciddi bir fıtık sorunu yaşıyordu ve bastona bağımlı kalıyordu. Doktorları ameliyat önerdi ancak o, ameliyatın daha fazla komplikasyona yol açabileceğinden korkarak tereddüt etti. Bir konsültasyon sırasında ona basit bir ayak masajı denemesini önerdim. Günde sadece beş dakika ayak tabanlarının ortasına odaklanarak. İlk başta sadece ayaklarında hafif bir sıcaklık hissetti. Yaklaşık üç hafta sonra sırtındaki ağrılar azalmaya başladı. Bir ay sonra bastonsuz yürümeye başladı. Beni arayıp iki yıldır bastona ihtiyacı olmadığını söyledi. Mahallesindeki herkes onun değişimine hayran kalmıştı. Ayağınızın ortasını ovuşturmanın sırtınıza iyi gelmesi garip gelebilir. Ancak nedeni şu. Ayak tabanında vücudun geri kalanıyla bağlantılı sinir uçları bulunur. Kemer ve topuğun uyarılması omurga boyunca kan dolaşımını iyileştirebilir. Ama iltihabı hafifletir ve dolayısıyla bel ağrısını azaltır. Bu nedenle eğer fıtıklaşmış disk veya siyatik rahatsızlığınız varsa, ayak refleksolojisiyle şaşırtıcı bir rahatlama yaşayabilirsiniz. Yöntem basit. Bir sandalyeye oturun, bir bacağınızı çaprazlayın, ayağınız diğer dizinizin üzerinde olsun. Eğer bu sizi rahatsız ediyorsa ayağınızı yere basın. Baş parmağınızla ayağınızın tabanına bastırın ve ovalayın, özellikle kemer ve topuğa yakın bölgeye dikkat edin. Yine hafif bir ağrı veya hoş hissedilen orta şiddette bir basınç genellikle yeterlidir. Çok fazla bastırmayın, aksi takdirde kendinize zarar verebilirsiniz. Ayaklarınızda his kaybı varsa, örneğin diyabet nedeniyle, yaralanmayı önlemek için daha da nazik davranın. Kolaylık olması açısından tenis veya golf topu kullanabilirsiniz. Topu yere koyun ve ayağınızı üzerinde gezdirin. Birçok yaşlı insan bu yöntemi tercih ediyor çünkü elleri daha az yoruyor ve her an yapılabiliyor. İster gazete okuyun, ister bir arkadaşınızla sohbet edin, ister radyo dinleyin.
Mümkünse önceden ayaklarınızı yıkamayı veya ısıtmayı unutmayın. Ayaklarınızı ılık suda bekletmek veya ılık bir havluya sarmak dokuları yumuşatacak ve masajın daha etkili olmasını sağlayacaktır. Müşterilerimden biri olan seksen beş yaşındaki Yongin Lee Choi Yankee yıllarca tarlada çalıştı. Tüm bu çalışmalardan dolayı sırtı ve dizleri çok ağrıyordu. Ayaklarına düzenli olarak masaj yapmaya başladığından beri sandalyeden kalkmak veya tuvalete gitmek gibi basit günlük işleri yapmayı çok daha kolay buluyor. Yaşam kalitemizde en büyük farkı yaratanlar genellikle bu küçük günlük iyileştirmelerdir. Uyluk bölgesini ve ayak tabanlarını kapladık. Ama bel ağrısı çekenler için harikalar yaratabilecek üçüncü bir nokta daha var. Bu nokta dizin arkasında yer alır ve o kadar güçlüdür ki hastalarımın çoğu bunun siyatik ağrısını hafifletmenin en doğrudan yolu olduğuna yemin eder. Sabahları uyanırken oluşan bel ağrısı veya sabah tutukluğu. Size Gwangju'dan yetmiş altı yaşındaki Bay Chonam Cheol'dan bahsedeyim. otuz yıldan fazla bir süredir sırt ağrısı çekiyordu. Her sabah ayağa kalkabilmek için ağrı kesici alması gerekiyordu. Ancak dizin arkasında tendon kıvrımı adı verilen bir basınç noktası olduğunu duyduktan sonra günde üç kez hafifçe bastırmayı denemeye karar verdi. Üç hafta içinde sırtının o kadar rahatladığını fark etti ki artık günlük ilaçlarını almasına gerek kalmadı. Sabah saatleri onun için her zaman en zor zamanlardı. Ama aniden kahvaltısını yapmadan önce bile kendini özgür ve çevik hissediyordu. Yatakta oturduğu anda acıya karşı kendini hazırlayan biri için bu bir aydınlanmaydı. Bazı geleneksel öğretilere göre mesane meridyeni dizlerin arkasından geçer. Ve bu bölgenin uyarılması belden ayaklara doğru kan dolaşımının iyileşmesine yardımcı olur. Bunu yapmak şaşırtıcı derecede kolay. Oturma pozisyonunda dizlerinizi hafifçe bükün. Baş parmaklarınızı kullanarak her iki dizinizin arkasındaki kıvrımın merkezini bulun. Hafifçe bastırın, bir iki saniye basılı tutun, sonra bırakın.
Bu işlemi yaklaşık beş kez tekrarlayın. Hepsi bu kadar. Hatta bunu televizyondaki bir haber bülteninden bile daha kısa bir sürede yapabilirsiniz. Şu anda seksen yedi yaşında olan annem bir aylık pratikten sonra merdiven çıkma korkusu önemli ölçüde azaldı, sırtı daha sağlam hissediyordu. Artık market alışverişini yaparken veya dışarı çıkarken her adımdan korkmamasının kendisini rahatlattığını söyledi. Tekrar söylüyorum, çok sert basmamak gerekiyor. Basınç, keskin bir ağrı değil, hoş, küçük bir ağrı hissedilecek kadar olmalıdır. Özellikle yüksek tansiyonu olanlar ve cildi çok hassas olanlar dikkatli olmalı ve hafifçe bastırmalıdır. Masajdan önce dizlerin arkasına sıcak kompres uygulamak da faydalı olabilir. Masajdan önce kısa bir ılık banyo veya duş büyük fark yaratabilir. Özetleyelim, omurganın ve dizlerin hizalanmasını sağlamak için uylukların ön kısmına masaj yaparak başlayın. Daha sonra ayak tabanlarının orta kısmına masaj yaparak kan dolaşımını hızlandırın ve sırt ağrınızı azaltın. Son olarak derin alt sırt ağrısını hafifletmek için dizlerin arkasındaki çukura bastırın. Bu eylemlerin hepsini veya bir kısmını günde sadece beş dakikada yapabilirsiniz. Ve muhtemelen ağrınızda kademeli ama belirgin bir azalma fark edeceksiniz. Şüpheci olsanız bile bunu en azından iki hafta düzenli olarak denemenizi öneririm. Birçok insan çok erken pes ediyor çünkü modern dünyamız bizi anında sonuçlar beklemeye şartlandırıyor. Ancak vücudun tepki vermesi için genellikle biraz zamana ihtiyacı vardır. Desar, bu üç tekniği daha da etkili hale getirmek için size önemli ipuçları vereceğime söz vermiştim. Öncelikle en acil sorununuza göre dikkatinizi nereye odaklayacağınızı belirleyin. Eğer alt sırtınız sizin için daha önemliyse dizlerinizin arkasına bastırarak başlayın. Eğer dizleriniz en çok ağrıya sebep oluyorsa, uyluğunuzun ön kısmına masaj yaparak başlayabilirsiniz.
Eğer genel olarak yorgunsanız veya genel ağrılarınız varsa, ayak masajı en etkili yöntem olabilir. Üçünü de yapabilirsiniz, hatta yapmalısınız da. Ancak ilk başta yalnızca bir alana odaklanmanız da gayet uygundur. Başarının sırrı istikrarda gizlidir. Bunu sadece birkaç günde bir yaparsanız, istediğiniz sonuçları alamazsınız. İkincisi, ne kadar baskı uyguladığınıza dikkat edin. Yaşlı insanların cildi genellikle daha incedir, bu nedenle çok fazla baskı morarmaya neden olabilir. Hafif ama hissedilir bir baskı yeterlidir. Üçüncüsü, masajdan önce bölgeyi ısıtmak kan akışını önemli ölçüde artırabilir ve ilerlemenizi hızlandırabilir. Sıcak bir havlu, kısa bir sıcak banyo, bu gibi basit hareketler her şeyi değiştirebilir. Ayrıca akut ağrı veya şiddetli artrit veya iltihap belirtileri yaşarsanız dikkatli olun. Bazen bu egzersizlere devam etmeden önce bir veya iki gün dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Rahatsızlığınızı daha da kötüleştiriyorsa, şişmiş veya aşırı ağrılı bir ekleme kuvvet uygulamayın. İltihaplanmanın azalmasını bekleyin, sonra tekrar yavaşça başlayın. Ve unutmayın, çoğu insan için günde iki veya üç kısa seans yeterlidir. Aşırıya kaçmanız beklemediğiniz ek kas ağrılarına yol açabilir. Faydalı bir ipucu. Yatmadan önce kendinize masaj yapmayı deneyin. Uyuduğumuzda vücudumuz onarım moduna geçer. Dolayısıyla ışığı kapatmadan önce hedeflenen bölgelere biraz dikkat etmek, gece boyunca terapötik faydaların artmasını sağlayabilir. Gyeongju'da yaşayan yetmiş dokuz yaşındaki Lee Gil-dong, uyandığında vücudunun kurşundan yapılmış gibi hissettiğini fark etti. Ancak yatmadan önce kısa bir masaj rutini başlattıktan sonra kendini hafif ve enerjik hissederek uyandı. Bu masajların faydalarını daha da artırmak için üç basit alışkanlığı öneriyorum.